Meclis Gündemi kanalımıza hoş geldiniz. Meclis Karnesi serimizin on altıncı bölümündeyiz. Bu bölümde İstanbul Bağımsız Milletvekili Mustafa Yeneroğlu'nu e, çalışmalarını mercek altına alıyoruz.
Evet, hoş geldiniz. Bu incelemede Yeneroğlu'nun iki bin yirmi üçün sonlarından e, iki bin yirmi dördün ortalarına kadar olan dönemdeki faaliyetlerine bakacağız. Yani hem Meclis Genel Kurulu'ndaki konuşmaları var, hem de işte plan ve bütçe, adalet, dilekçe gibi komisyonlardaki çalışmaları. Amacımız neye odaklandığını, duruşunu anlamak biraz daha.
Peki konuşmalarına baktığımızda e, öne çıkan ana başlıklar neler? İsterseniz şeyle başlayalım, en merkezi temayla. Konuşmalarında sürekli olarak Türkiye'deki pek çok sorunun hani temelinde gördüğü bir konuya işaret ediyor. Hukukun üstünlüğü, demokrasi ve insan hakları. Ekonomiden dış politikaya kadar birçok konuyu da buraya bağlıyor gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani bu onun analizlerinin adeta e, omurgasını oluşturuyor diyebiliriz. Özellikle Anayasa Mahkemesi yani A Y M ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kısaca A İ H M kararlarının uygulanmaması konusunu çok sık dile getiriyor. Yargı bağımsızlığının ciddi şekilde zedelendiğini, e, yargıçlar üzerinde bir baskı olduğunu savunuyor. Hatta bu milli yargı gibi kavramları dikkat çekiyor. Bunu sorguluyor aslında, hani bu evrensel hukuku reddetmek anlamına mı geliyor diye.
Mesela torba yasa uygulamasını eleştiriyor. Bu torba yasaları biraz açabilir misiniz? Neden eleştiriliyor tam olarak?
Tabii. Şöyle, torba yasa dediğimiz şey birbiriyle ilgisiz pek çok farklı kanun maddesinin tek bir yasa teklifi içinde meclise sunulması. Yeneroğlu gibi eleştirenler diyor ki bu yöntemle her konu mecliste yeterince derinlemesine tartışılamıyor. Yani denetim zorlaşıyor. Hatta işin ilginç yanı, daha önce A Y M'nin iptal ettiği bazı düzenlemeler var. Mesela kadınların soyadı meselesi veya çoklu baro düzenlemesi gibi. Bunların tekrar bu torba yasalarla getirilmesini. Anayasanın yüz elli üçüncü maddesi var A Y M kararlarının bağlayıcılığıyla ilgili. İşte bu ilkenin açık bir ihlali olarak görüyor.
Yani anayasal tutarlılık ve mahkeme kararlarına saygı konusunu sürekli vurguluyor. Peki sadece yargı mı, yasama organının işleyişiyle ilgili de eleştirileri var sanırım.
Var, evet. Mesela meclis başkanının Ee, anayasa ve iç tüzüğe aykırı olduğunu düşündüğü bir şekilde toplanmama kararı almasını eleştiriyor. Parlamentonun kendi hukukuna sahip çıkamadığını söylüyor bu durumda. Hani bu tür durumların istisna olması gerekirken sıradanlaştığına dair bir endişesi var. Meclisin kendi itibarını koruması gerektiğini savunuyor.
Bakanlıklara yönelik eleştirileri de oldukça net görünüyor. Özellikle Adalet ve İçişleri Bakanlıkları bütçeleri görüşülürken.
Evet evet, Adalet Bakanlığı bağlamında yargıya olan güvensizliğin altını çiziyor mesela. İçişleri Bakanlığı'na yönelikse daha spesifik eleştirileri var. İşte kendi verdiği soru önergelerine ciddiyetten uzak yanıtlar aldığını söylüyor. Güvenlikçi politikaların özgürlükleri daralttığını, işkence ve kötü muamele iddialarının etkili soruşturulmadığını, artan suç oranları, hatta mafya siyaset ilişkilerine dair ciddi endişelerini dile getiriyor konuşmalarında.
Bu eleştirileri yaparken verilere de dayanıyor anladığım kadarıyla. Uluslararası endeksler falan.
Evet, o dikkat çekici bir nokta. Yani eleştirilerini somut verilere, uluslararası karşılaştırmalara dayandırmaya çalışıyor. Konuşmalarında sık sık Türkiye'nin uluslararası endekslerdeki yerine atıfta bulunuyor. İşte Dünya Adalet Projesi'nin hukukun üstünlüğü endeksinde Türkiye yüz kırk ülke içinde yüz on yedinci diyor. Temel Haklar Endeksinde yüz kırk ikide yüz otuz üçüncü sırada. Ya da O E C D ülkeleri arasında yargıya güven sıralamasında otuz sekiz ülke içinde otuz altıncı olduğumuzu belirtiyor. A İ H M'deki derdest başvuru sayısına da dikkat çekiyor. Türkiye'den yapılan başvurular toplamın yüzde otuz dört virgül ikisiyle ilk sırada diyor. Bu verilerle eleştirilerine nesnel bir zemin katmaya çalışıyor işte.
Peki sadece sorunları tespit etmekle mi kalıyor yoksa çözüm önerileri de sunuyor mu? Özellikle sekizinci yargı paketi tartışmalarında sanırım bazı talepleri olmuştu.
Evet evet, somut önerileri de var. Mesela ağır hasta çocuğu olan babalar için de annelerde olduğu gibi infaz ertelemesi imkanı getirilsin diyor. Adli Tıp Kurumu'nun cezaevinde kalamaz raporu verdiği ağır hasta mahpusların başka işleme gerek kalmadan hemen tahliye edilmesini talep ediyor. Ya da cezaevi gözlem kurullarının kararlarının daha somut, denetlenebilir gerekçelere dayanması gerektiğini savunuyor. Keyfilikten uzaklaşılmalı diyor. Yani genel eleştirilerini böyle spesifik, insani boyutlara taşıyor.
Geçmişte de bir kıyaslama yapıyor değil mi? O da ilginç geldi bana.
Evet, o da çarpıcı bir yöntem aslında. Şöyle yapıyor, iktidardaki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluş dönemindeki, özellikle iki bin iki yılındaki parti programını açıyor.
Oradaki demokrasi, hukuk devleti, temel haklar vurgularını hatırlatıyor. İşte herkes özgür olmadıkça kimse özgür değildir, hukukun hakim olmadığı bir toplumda demokratik rejimden bahsedilemez, işkenceye sıfır tolerans gibi o dönemki ifadelerden alıntılar yapıyor. Sonra da bugünkü uygulamalarla arada bir tezat olduğunu iddia ediyor. Yani geçmişteki ideallerle bugünkü pratik arasındaki farka dikkat çekmeye çalışıyor bu şekilde.
Bu hukuk devleti, demokrasi, insan hakları ekseni oldukça belirgin anlaşıldı. Peki bu ana eksenin dışında Yeneroğlu'nun meclis çalışmalarında başka hangi konulara eğildiğini görüyoruz? Özellikle Dilekçe Komisyonu'ndaki çalışmaları dikkat çekiyor gibi.
Kesinlikle. Dilekçe komisyonundaki faaliyetleri önemli çünkü onun daha yerel, daha spesifik vatandaş mağduriyetlerine nasıl yaklaştığını gösteriyor bize. Bu komisyondaki konuşmalarında özellikle Isparta ilini ilgilendiren çevre sorunları ve madencilik faaliyetlerinden kaynaklanan şikayetler öne çıkıyor.
Isparta'daki mermer ocakları ve diğer maden faaliyetleriyle ilgili iki farklı vatandaş dilekçesini takip ediyor anladığım kadarıyla. Bölgenin doğal güzelliklerine falan vurgu yapıyor.
Evet, evet. Bölgenin doğal güzelliklerini, tabiat parklarını, su havzalarını anlatıyor. Sonra da vatandaşların iddialarını aktarıyor komisyona. İşte bazı şirketlerin çevresel etki değerlendirmesi, yani ÇED süreçlerinden ya muaf tutulduğu ya da projeyi küçük gösterip izin aldıktan sonra kapasite artışına gittiği iddiaları var. Bir de denetimlerin yetersizliğine dikkat çekiyor. Özellikle Enerji Bakanlığı ile Çevre Bakanlığı arasındaki koordinasyon eksikliği, denetim kapsamının darlığı gibi sorunları dile getiriyor.
Bir de Isparta Yeşilyurt köyündeki heyelan vakası var değil mi? Onu da gündeme getiriyor.
Evet, o konu üzerinde de epey duruyor. Madencilik faaliyetleri sonrası olduğu iddia edilen bir heyelan bu. Köylülerin mağduriyetlerini aktarıyor. İnsanların evlerini terk etmek zorunda kaldıklarını, ödenen tazminatların yetersiz olduğunu düşündüklerini, mülklerini değerinin çok altında satmaya zorlandıklarını iddia ettiklerini belirtiyor. Yani vatandaşlar bir nevi çaresizlikten oldu bittiği kabulleniyor gibi ama bu çözüm değil, mağduriyet giderilmiyor diyor.
Peki bu çevre sorunlarıyla ilgili sadece durumu anlatmakla kalmıyor, komisyondan bazı adımlar atılmasını da istiyor anladığım kadarıyla. Somut talepleri neler?
Oldukça net talepleri var. Birincisi, ilgili bakanlıkların, Enerji ve Çevre Bakanlıklarının idari denetim sorumlulukları kendilerine hatırlatılsın istiyor. İkincisi, yapılan denetimler hem kapsamı genişletilsin hem de daha titiz bir şekilde yeniden yapılsın diyor. Üçüncüsü, gerekirse Sayıştay'dan bu konuda özel bir denetim raporu istensin öneriyor.
Belki de en önemlisi Dilekçe Komisyonu bizzat bölgeye gitsin, yerinde inceleme yapsın ve mağdur vatandaşları doğrudan dinlesin diyor. Hatta komisyon toplantılarında, yetkililerle diyaloglarında da mevzuattan çok uygulamadaki sorunlara odaklanıyor. Bir konuşmasında dediği gibi teorik olarak zaten bizim ülkemizde sorun kurallar değil, bizim ülkemizde her alanda sorun uygulama, bu sözü yaklaşımını özetliyor aslında.
Peki bu çevre odaklı çalışmaları başta konuştuğumuz o genel hukuk devleti ve vatandaş hakkı savunuculuğuyla nasıl birleşiyor? Bir bağlantı kuruyor mu sizce?
Çok net bir bağlantı kuruyor aslında. Yani bu çevre sorunları Isparta örneği, Yeneroğlu için o soyut gibi duran hukuk devleti, denetim eksikliği, idarenin keyfiliği gibi sorunların yerelde sıradan vatandaşın hayatını nasıl doğrudan ve olumsuz etkilediğini göstermenin bir yolu bir bakıma. Yani büyük resimdeki adalet açığının Isparta'daki köylünün evini kaybetmesine, toprağının kirlenmesine nasıl dönüştüğünü göstermeye çalışıyor. Bu makalar üzerinden genel eleştirilerini somutlaştırıyor diyebiliriz.
Anladım. Peki iç politikadaki bu duruşu dış politikaya nasıl yansıyor? Dış politika alanındaki görüşleri neler?
Dış politikada da aslında temel argümanını sürdürüyor. Yani şunu savunuyor: Türkiye'nin içeride yaşadığı hukuk devleti, demokrasi sorunları, ülkenin uluslararası alandaki itibarını, inanılırlığını ve dolayısıyla etkisini azaltıyor. Mesela Gazze'deki trajedi karşısında Türkiye'nin söylemi güçlü olsa da İsrail'in eylemlerini durduracak bir ağırlık oluşturamadığını düşünüyor. Hükümete şu soruları soruyor: Neden Türkiye Uluslararası Adalet Divanı'na doğrudan başvurmuyor ya da neden Güney Afrika'nın açtığı davaya müdahil olmuyor? Bu etkisizliğin temelinde içerideki sorunların yattığını ima ediyor.
Avrupa Birliği ile ilişkiler de gündeminde sanırım. Orada da benzer bir bağlantı mı kuruyor?
Evet, Avrupa Birliği, A B Komisyonu'nun yıllık Türkiye raporlarına sık sık atıfta bulunuyor. Oradaki eleştirilere dikkat çekerek Türkiye'nin Kopenhag kriterlerinden uzaklaştığını belirtiyor. Bu kriterlerden uzaklaşıldıkça da Gümrük Birliği'nin güncellenmesi veya vize serbestisi gibi Türkiye'nin çıkarına olacak konularda ilerleme kaydedilemiyor diyor. Hükümetin A B raporlarına karşı takındığı o reddici tavrın yanlış olduğunu, bu eleştirilere kulak vermenin Türkiye'nin kendi menfaati için gerekli olduğunu ifade ediyor.
Peki ya diğer aktörler? A B D, Rusya gibi.
Tabii onlara da değiniyor. Amerika Birleşik Devletleri A B D ile ilişkilerin düzeltilmesi gerektiğini savunuyor. A B D'nin zaman zaman yanlış tutumları olduğunu ama Türkiye'nin içerideki zayıflıklar nedeniyle etkili bir duruş sergileyemediğini düşünüyor.
Rusya ile ilişkilerde ise bir dengesizlik olduğunu, Türkiye'nin fazla bağımlı hale geldiğini ve bunun riskler taşıdığını belirtiyor. Hatta Kuzey Suriye'de otuz altı askerimizin şehit edilmesini bu dengesizliğin acı bir örneği olarak gösteriyor. Dengeli bir işbirliği olmalı diyor.
NATO konusundaki tutumu nasıl? Özellikle İsveç'in üyelik süreci epey tartışılmıştı.
NATO konusunda genel olarak ittifakın açık kapı politikasını ve genişleyerek güçlenmesini destekliyor. Ancak İsveç'in üyelik onay sürecindeki pazarlıkları eleştiriyor, daha ilkeli yürütülebilirdi diyor. Sonuçta üyeliği destekliyor ama İsveç'ten de beklentilerini net koyuyor. Terörle mücadelede somut adımlar, bir de Türkiye'nin kutsallarına yönelik saldırılar konusunda daha ciddi bir tutum beklediklerini ifade ediyor.
Anladım. Başka dış politika başlıkları var mı değindiği?
Var evet, Ege ve Akdeniz'deki hakların korunması, Kıbrıs sorununun çözümsüzlüğü, Yunanistan ile diyalog gerekliliği gibi konulara değiniyor. Bir de şu konuya dikkat çekiyor, yurt dışındaki Türklerin sorunları ve bu ülkelerle Türkiye arasındaki kültür, eğitim anlaşmalarının çok eski ve yetersiz kaldığı, işte Belçika ile anlaşma bin dokuz yüz altmış bir, Almanya ile bin dokuz yüz elli sekiz tarihli diyor. Danimarka, Avusturya gibi ülkelerle hiç yok, bunlar güncellenmeli diyor.
Tüm bu alanlardaki eleştirilerini bütçe görüşmelerine de taşıyor mu peki? Bütçeye nasıl değerlendiriyor?
Evet, bütçe görüşmeleri onun için tüm bu eleştirilerini bir araya getirdiği bir platform oluyor adeta. Özellikle ekonomik hedeflerin neden tutmadığını sorgularken cevabı yine yönetişimdeki sorunlara, yani adalet, liyakat, şeffaflık eksikliğine bağlıyor. Hatta şöyle bir ifadesi var. Türkiye'yi hukukta, adalette, demokraside, özgürlüklerde dünya sıralamasında en dibe düşüren bir iktidarın ülkemizi ekonomide Şampiyonlar Ligi'ne çıkarması mümkün değildir. Yani ekonomik başarısızlığı doğrudan hukuk ve demokrasiye bağlıyor, değil mi?
Evet, çok net bir bağlantı kuruyor. Peki bakanlıkların bütçeleri özelinde de eleştirileri var mı?
Var, hem de oldukça spesifik. Mesela Adalet Bakanlığı bütçesi görüşülürken yargıya yönelik güvensizliği sorguluyor. İçişleri Bakanlığı bütçesinde ise özellikle bireysel silahlanmadaki artışa dikkat çekiyor. Ruhsatsız silahlanmayla mücadelede bütçede somut hedeflerin olmadığını söylüyor. İşkenceyle mücadele konusunda da yeterli irade ve kaynak ayrılmadığını savunuyor. Dışişleri Bakanlığı bütçesi tartışılırken de az önce konuştuğumuz dış politikadaki sorunları, itibarsızlaşma iddialarını tekrarlıyor.
Bu bütçe görüşmelerinde sadece eleştiri mi yapıyor, yoksa bakanlara doğrudan sorular sorarak hesap sorma mekanizmasını da kullanıyor mu?
Kesinlikle kullanıyor. Bu görüşmeler onun için bir hesap sorma fırsatı aynı zamanda. Mesela İçişleri Bakanı'na soruyor, ruhsatsız silahlanmayla ve işkenceyle mücadele planlarınız nedir diye. Dışişleri Bakanı'na Türkiye'nin Kopenhag kriterlerine geri dönmesi için bir yol haritası var mı, varsa nedir diye soruyor. Yine Dışişleri Bakanı'na K K T C'nin Türk Devletleri Teşkilatı'nın son zirvesine neden davet edilmediğini soruyor. Bu tür doğrudan sorularla bakanları sorumlu tutmaya çalışıyor.
Tüm bu konuşmaları, çalışmaları bir araya getirdiğimizde nasıl bir milletvekili portresi ortaya çıkıyor? Mustafa Yeneroğlu, meclis kürsüsünü ve komisyonları e, temel bir argümanı, yani Türkiye'nin temel sorununun hukukun üstünlüğü, insan hakları ve demokratik ilkelerdeki gerileme olduğu argümanını ısrarla dile getirmek için kullanıyor diyebiliriz. Bu sorunları da ekonomik sıkıntılardan dış politika açmazlarına kadar pek çok problemin ana kaynağı olarak görüyor.
Evet, ana eksen kesinlikle bu. Ama dediğim gibi sadece bu makro düzeydeki eleştirilerle sınırlı kalmıyor. Dilekçe komisyonundaki çalışmaları bize gösteriyor ki çevre sorunları gibi daha spesifik, yerel düzeydeki vatandaş mağduriyetlerine de eğiliyor. Bu konularda somut çözüm önerileri getiriyor ve takipçisi oluyor. Yani farklı politika alanlarındaki hukuk, çevre, dış politika, bütçe gibi eleştirilerini ve taleplerini sürekli olarak temel haklar ve hukuk devleti ilkelerine bağlama çabası onun siyasi duruşundaki tutarlılığı ve ana odağı gösteriyor. Bu yaklaşım bir vekilin denetim görevini hem genel ilkeler hem de somut vakalar üzerinden nasıl yürütebileceğine dair bir örnek aslında.
Peki bu tutarlı görünen bağlantı kurma çabası acaba sorunların gerçekten kökenine inme gayreti mi, yoksa her konuyu kendi ana argümanını güçlendirmek için bir çerçeveye oturtma stratejisi mi? Bu da belki sizin, dinleyicilerimizin üzerinde düşüneceği bir nokta olabilir.
Kesinlikle. Bu önemli bir nokta. Yani siyasi aktörlerin söylemlerini değerlendirirken akılda tutulması gereken bir boyut. Yeneroğlu'nun yaklaşımı sorunlar arasında bir neden-sonuç ilişkisi kurarak bütüncül bir bakış açısı sunma iddiasında bunun ne kadar isabetli veya kapsamlı olduğuysa elbette tartışmaya açık.
Meclis Gündemi kanalını takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi milletvekilinin karnesini incelememizi istiyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın lütfen.